Merhaba, yetmişler Türkiye'sinin gündelik hayatına yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Elimizde Ayfer Tunç'un Bir Mâniniz Yoksa Annemler Size Gelecek adlı harika eseri ve o döneme dair notlarımız var. Misyonumuz da aslında çok basit. O büyük tarih başlıklarının arkasında. Yani sıradan insanın hayatı nasıl akıyordu onu anlamaya çalışmak. Bir neslin çocukluğunu, evlerin kokusunu, sokakların sesini ve o büyük toplumsal değişimlerin en küçük anlara bile nasıl sızdığını ortaya çıkarmak istiyoruz. Yani mesele sadece olayları sıralamak değil, o dönemin ruhunu hissetmek.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Çünkü o dönemin ruhu dediğimiz şey e, dev bir tezatlıklar yumağı aslında. Bir yanda ilaç kutularından araba, gazoz kapaklarından koleksiyon yapan çocukların o inanılmaz masumiyeti var. Yokluktan doğan bir yaratıcılık bu. Ama aynı fotoğrafın arka planında giderek kararan bir siyasi atmosfer, hayatlara yavaş yavaş giren teknoloji ve tabii her şeyi değiştirecek bir ekonomik krizin de ayak sesleri duyuluyor. O masumiyetin içinde aslında büyük bir fırtınanın tohumları saklı gibi.
İşte bu tezatlığı çözmek gerçekten çok ilginç olacak. O zaman en masum yerden, yani çocukluktan başlayalım diyorum. Kaynaklara bakınca yetmişlerde çocuk olmanın en belirgin özelliği sanki özgürlük gibi duruyor. Sokaklar, arsalar, yangın yerleri, bütün bir mahalle adeta dev bir oyun alanıymış. Yüz taş, beş taş, saklambaç. Ama bu özgürlük dediğimiz şey, bugünün ebeveynlik standartlarıyla bakınca biraz da ihmal sayılmaz mıydı? Ne dersin? Belki de biz bugünden bakınca o kadar da romantik bir durum değildi.
Harika bir soru. Çünkü bu tamamen toplumsal bir sözleşme farkı. O dönemde tehlike algısı çok daha farklı. Yani trafik az, mahalledeki herkes birbirini tanıyor ve bir çocuğun başına bir şey gelse komşu teyzenin camdan bağıracağına dair sarsılmaz bir güven var. Yani o özgürlük aslında kolektif bir gözetimin getirdiği bir rahatlıktan kaynaklanıyor.
Hmm, anlıyorum.
Bugünün bireyselleşmiş dünyasında bu pek mümkün değil. O yüzden evet, bugünün gözüyle ihmal gibi görünebilir ama o dönemin kendi sosyal dokusu içinde gayet normaldi bu. Çocuklar sokakta sosyalleşiyor, hiyerarşiyi öğreniyor, kendi kurallarını koyuyordu. O tekerlemeler bile bir anayasa gibiydi, değil mi? Portakalı soydum başucuma koydum dediğin an oyunun kuralları işlemeye başlardı.
Ve o kurallar hava kararana kadar geçerliydi. Sokaktaki bu anayasanın tam zıttıysa okulun katı yazılı kurallarındaydı sanırım. Siyah önlükler, bembeyaz kolalı yakalar, kız çocukları için ya küt kesim saç ya da iki yandan örülüp ucuna beyaz kurdele takılmış örgüler zorunlu. Kaynakta çok güzel bir detay var. Okul çıkışında o dizaltı eteklerin belden birkaç kez kıvrılarak nasıl bir anda mini eteğe dönüştüğü. Bu, o baskıya karşı geliştirilmiş küçücük bir isyan aslında.
Kesinlikle. O tek tipleştirme çabasının içinde birey olmaya çalışmanın ilk adımları onlar.
Ve bu durum sadece giyimde değil, kırtasiye malzemelerinde bile kendini gösteriyor. Mesela saman kağıdından yapılmış o meşhur sarı defterler. Bunlar daha ucuz olduğu için tercih edilirdi. Ama bazı öğretmenler bunu bir ahlak dersine dönüştürür. Beyaz, kuşe kağıda yakın defter alan çocuğu sınıfın ortasında "baban çok zengin galiba senin" diye azarlardı.
Vay canına.
Bu sadece bir defter meselesi değil. Gösteriş yapma, sıradan ol, herkes gibi ol mesajıydı aslında. Kağıdın bu kadar değerli olduğu bir ortamda defterden bir yaprak koparmak vatan hainliğiyle eşdeğer bir suçtu resmen.
Bu kadar tekdüzeliğin ve yokluğun içinde ufacık bir yenilik nasıl bir heyecan yaratıyordu ama. Mesela kokulu silgiler. Benim aklım almıyor, çocuklar bu silgileri delip boyunlarına kolye gibi asıyormuş. O silgi neyi temsil ediyordu ki bu kadar değerliydi? O gri dünyanın içindeki tek renkli, tek kokulu şey miydi acaba?
Tam olarak buydu. O kişisel bir lükstü. Herkesin siyah önlük giydiği, sarı defter kullandığı bir yerde senin çilek kokulu bir silginin olması seni biricik yapıyordu. Kalemlerin ucuna takılan o sallanan hayvan figürlü kalem tepelikleri de aynı işlevi görüyordu.
Evet evet hatırlıyorum onları.
Standartların dışına çıkan, sana ait olan, senin zevkini yansıtan küçücük bir nesne, bir de tabii sayı fasulyeleri var. Bugünün çocukları için ne kadar soyut bir kavram, sayı saymayı öğrenmek için kullanılan materyal, gerçekten de annenin mutfaktaki kuru fasulye torbasından alınan bir avuç fasulyeydi. Soyut matematik, en somut haliyle bakliyatla öğreniliyordu.
Okul deyince aklıma gelen bir diğer sarsıcı anı da aşı günleri. Dersin ortasında sınıfa bir hemşirenin girmesiyle başlayan o kolektif korku. Kaynaklardaki o detay beni çok şaşırttı. Aynı devasa şırınganın iğnesi değiştirilmeden birkaç çocukta birden kullanılması. Bugün düşününce bir sağlık skandalı. O zamanki hijyen anlayışı ne kadar farklıymış.
Farklı olmasının ötesinde imkanlar o kadardı. Devletin sağlık politikası herkese ulaşmak üzerine kuruluydu. Ama materyal kısıtlıydı. O yüzden pratik ama bugün bize korkunç gelen çözümler üretiliyordu. Aşı sonrası çocukların sokakta "aşılı kolum, dokunma" diye ağlayarak gezmesi ise o kolektif deneyimin bir parçasıydı. Herkes aynı acıyı yaşadığı için bu kişisel bir dert olmaktan çıkıp paylaşılan bir anıya dönüşüyordu.
Bu kadar katı bir disiplinden ve kolektif deneyimlerden sonra eve kaçmak gerçek bir sığınaktı herhalde. Ama kaynaklara bakınca anlıyoruz ki evlerin içi de sessiz sedasız bambaşka bir devrime hazırlanıyordu, değil mi? Mutfaktan salona uzanan teknolojik bir devrim.
Kesinlikle öyle ve bu devrimin en önemli askerlerinden biri buzdolabı ya da o zamanki popüler adıyla frijider.
Buzdolabının bir eve girmesi estetik bir yenilikten çok daha fazlasıydı. O bir ekonomi ve zaman yönetimi devrimiydi. Özellikle tutumlu olmanın bir erdem sayıldığı bir dönemde yemeklerin bozulmasını önlemek, ertesi güne saklayabilmek aile bütçesi için inanılmaz bir kazanımdı.
Doğru.
Artık her gün pazara gitmek zorunda kalmıyordunuz. Bu özellikle kadının hayatını çok kolaylaştıran bir adımdı.
Mutfaktaki diğer bir kahraman da davul fırın. Fırınlı ocaklar, yani fırınlı aygaz henüz yaygın değilken, böreklerin, güveçlerin tepsilerle mahalle fırınına gönderilmesi geleneği vardı. Davul fırın bu kamusal alanı eve taşıyan, mahremiyeti sağlayan bir ara çözümdü. Artık kendi böreğini evinde, kendi istediğin zaman yapabiliyordun. Bir de piknik meselesi var, o da çok ilginç. Pikniklerin vazgeçilmezi kuru köfteymiş, mangal yakmak ise ayıp sayılıyormuş. Bu sadece bir görgü kuralı mı yoksa yine o gösteriş yapma meselesine mi bağlanıyor? Et kokusuyla komşuyu imrendirme endişesi.
İkisi de var. Bir yandan bir toplumsal nezaket var, canı çeker düşüncesi ama derinde yatan yine o kıtlık psikolojisi. Herkesin evinde her zaman et bulunmadığı bir dönemde mangal yakmak bir tür gösteriş, bir benim var senin yok mesajı olarak algılanabilirdi. O yüzden daha mütevazı, kokusu yayılmayan kuru köfte gibi yiyecekler tercih ediliyordu. Toplumsal uyum kişisel zevklerin önündeydi.
Mutfaktan salona geçtiğimizde ise asıl büyük devrimle karşılaşıyoruz. Radyodan televizyona geçiş. Hayatın arkası yarın gibi radyo tiyatrolarına göre ayarlandığı, lambalı radyoların ısınmasını beklemenin bir ritüel olduğu bir dönemden, bütün aileyi ve mahalleyi etrafına toplayan sihirli bir kutuya.
Ve bu sadece bir teknoloji değişimi değil, bu iktidarın ve bilginin merkezinin değişmesi demek. Radyo daha çok hayal gücüne hitap ederken, tek kanallı, siyah-beyaz T R T televizyonu devletin sesini ve görüntüsünü her evin salonunun baş köşesine yerleştirdi. Bu, daha sonra konuşacağımız siyasi atmosfer içinde çok önemli bir altyapı hazırladı aslında. Bir dizi başladığında sokakların boşalması, insanların televizyonu olan komşuya misafirliğe gitmesi, televizyon yeni bir sosyalleşme biçimi yaratmıştı.
O dizileri unutmak mümkün mü? Küçük evde Laura'nın ailesi için yaptığı fedakarlıklara bütün ülkenin ağlaması. Tatlı cadının burnunu oynatarak yaptığı sihirle gündelik hayatın sıkıcılığından bir anlık kaçış sunması. Ya komiser Colombo'ya ne demeli? Katilin kim olduğunu en başta bildiğimiz ama Colombo'nun o buruşuk pardösüsü, bir şey daha var diye geri dönüşleri ve sürekli bahsettiği karısıyla katili nasıl köşeye sıkıştıracağını izlemenin keyfi. Çok yenilikçi bir formattı.
Kesinlikle bir de bilim kurgu var.
Uzay yolu, Kaptan Kirk, mantığı temsil eden sivri kulaklı mister Spock ve "Işınla beni Scotty" repliği. O dönem için inanılmaz bir hayal gücü ama sanırım hiçbiri Dallas kadar hayatı durdurmadı. Kötü adam J R Ewing, yani J R, ertesi gün Türkiye'deki bütün iş yerlerinin, kahvehanelerin, okulların bir numaralı gündem maddesiydi. İnsanlar karakterler hakkında sanki kendi aile üyeleriymiş gibi konuşuyorlardı. Bu, küresel popüler kültürün evlerimize yaptığı ilk büyük çıkarmaydı.
Ve tabii o programların arasında reklamlar vardı. Bugünün aksine programı bölmüyorlardı, toplu halde yayınlanıyorlardı. Bu bile başlı başına bir ritüeldi. Reklamlar yazısı çıkınca annelerin mutfağa koşması. Ama kaynakta anlatılan bir reklam var ki resmen bir toplumsal fenomene dönüşmüş. Jil, kadın çorap reklamı, atın, atın, eskimiş çoraplarınızı atın diye başlayan o ses.
İşte o reklam, dönemin ruhunu anlamak için muhteşem bir örnek. Reklamcılar atın demenin o tutumluluk çağında ne kadar yadırganacağını çok iyi biliyorlar. Çünkü o dönemde hiçbir şey atılmaz, her şey dönüştürülürdü. Kaçan çoraplar soğan torbası olur, bez olur. Reklamcılar bu içgörüyü o kadar akıllıca kullanmışlar ki cümlenin sonunu şöyle bağlıyorlar. Atamıyorsanız paspas yapın.
Aa, çok zekice.
Bu tüketim toplumuna geçişin ara formülü gibi. Yeni olanı al ama eskisini de atmak zorunda değilsin. Onu da değerlendir. Ve gerçekten de kadınlar kaçık çoraplardan paspas yapmaya başlıyor. Reklam gündelik hayata doğrudan müdahale ediyor.
Müzik de en az televizyon kadar hayatın merkezinde. Ve orada da büyük bir ayrım görüyoruz. Bir yanda daha batılı, daha şehirli bir pop müzik, diğer yandaysa göçle birlikte şehirlerin çeperlerinde büyüyen, acıyı ve isyanı dile getiren arabesk.
Tam bir kültürel fay hattı. Pop müzik, eğitimli, orta sınıf gençlerin dünyasını yansıtıyor. Sezen Aksu'nun bir yılbaşı gecesi televizyona çıkıp o meşhur göz kırpma hareketiyle bir anda yıldızlaşması. Ajda Pekkan'ın süperstar olarak batılı imajı, aranjman şarkıları. Ve tabii ki Barış Manço, o apayrı bir figür. Kaftanları, yüzükleri, uzun saçlarıyla hem çok modern hem de Dağlar Dağlar gibi şarkılarla Anadolu'ya, geleneğe göz kırpıyor. Anadolu pop akımını kitlelere sevdiren isim o.
Diğer yanda ise arabesk var. Kaynağın ifadesiyle hayattan şamarlar yemeye başlamış kesimin sesi. Minibüs şoförlerinin, sanayi çıraklarının, gecekonduda yaşayanların müziği. Ve bu alanda müthiş bir çekişme var. Kral kim? Orhan Gencebay mı, Ferdi Tayfur mu? İnsanlar Orhancılar ve Ferdiciler diye ikiye ayrılıyor. Bu sadece bir müzik zevki değil, neredeyse bir aidiyet, bir kimlik beyanı.
Aynen öyle. Çünkü Orhan Gencebay biraz daha felsefi, daha derinlikli sözleriyle Orhan Baba mertebesine yükselirken, Ferdi Tayfur daha isyankar, daha doğrudan kral figürüydü.
İnsanlar kendi hayat mücadelelerine, kendi ruh hallerine hangisi daha çok tercüman oluyorsa onun tarafını tutuyordu. Daha sonra konuşacağımız o benzin kuyruklarında bekleyen dolmuşlarda en çok bu iki sesin kasetleri çalıyordu. Yani arabesk, yetmişlerin sonundaki ekonomik buhranın adeta soundtrack'iydi. Müzik ve toplumsal gerçeklik iç içe geçmişti.
Siyasi kutuplaşma artınca bu durum müziğe de yansıyor elbette. Sol kesim için Ruhi Su'nun yeri tartışılamaz bir usta. Ama Selda Bağcan, Edip Akbayram gibi isimler protest müziği daha geniş kitlelere taşıyor. Yaz Gazeteci Yaz gibi bir şarkı dönemin muhalif ruhunu özetliyor. Aldırma Gönül şarkısının hikayesi de ilginç. İlk başta solcuların marşı gibi kabul edilse de o kadar seviliyor ki zamanla her kesimden insanın söylediği anonimleşen bir şarkıya dönüşüyor.
Ve işte geldik yetmişlerin o kaçınılmaz en karanlık yüzüne. Kıtlık, siyasetin keskinleşmesi ve toplumsal gerilim. on yılın ikinci yarısından itibaren Türkiye derin bir ekonomik krize giriyor. Benzin, margarin, tüp gaz, sigara, en temel ihtiyaçlar için insanlar saatlerce, hatta bazen günlerce süren kuyruklara girmek zorunda kalıyor. Bu yokluk yılları hafızalara kazınıyor.
O yıllara ait anlatılan hikayeler gerçekten inanılmaz. Elektrik kesintileri o kadar yaygın ki evler piknik tüpüne takılan ve gürültüyle yanan lüks lambasıyla aydınlatılıyor. Fuel oil yani kalorifer yakıtı bulunamadığı için yeni yapılmış kaloriferli apartman dairelerine yeniden soba kuruluyor. Kara borsadan bir teneke sıvı yağ alıyorsunuz, eve bir geliyorsunuz, içinden yanmış motor yağı çıkıyor. Bu hem çok trajik hem de insanın hayatta kalma mücadelesinin ne kadar absürtleşebileceğini gösteriyor.
Bütün bu gündelik sıkıntıların arka planındaysa siyasetin gölgesi her geçen gün daha da kararıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Barış Harekatı sonrası bir milli coşku yaşanıyor. Çocuklar sokaklarda savaşçılık oynuyor ama kaynakta çok ilginç bir detay var. Hiçbir çocuk Yunan askeri olmak istemiyor. Bu bile o dönemin milli psikolojisini gösteren küçük bir ayrıntı. Siyasi liderler de giyim tarzlarıyla birer simgeye dönüşüyor. Süleyman Demirel'in zenginliği, devlet otoritesini temsil eden fötrü şapkası ve Bülent Ecevit'in halkın adamı imajını pekiştiren meşhur kasketi.
Ve maalesef bu siyasi semboller arasındaki mücadele sokaklara taşıyor. Sağ-sol çatışmaları, kurtarılmış bölgeler, sokağa çıkma yasakları.
Ülke adım adım on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine sürükleniyor. Başta konuştuğumuz o masum çocukluk anılarının, evlere giren yeni teknolojilerin yarattığı heyecanın arkasında aslında böyle ağır ve karanlık bir tablo varmış.
İşte yetmişler tam da bu yüzden bu kadar karmaşık ve önemli bir dönem. İçinde devasa zıtlıkları barındırıyor. Aynı gün içinde hem sokakta çocukların kahkahalarını hem de akşam haberlerinde ölüm listelerini duyabiliyordunuz. Evinize yeni aldığınız televizyonun yarattığı mutlulukla ertesi sabah gireceğiniz margarin kuyruğunun çaresizliği bir aradaydı.
Bu kaynaklar bize gerçekten de büyük toplumsal dönüşümlerin sadece manşetlerden, büyük siyasi kararlardan ibaret olmadığını gösteriyor. O dönüşümler mutfakta pişen yemekte, radyoda dinlenen şarkıda, çocuğunuzun kullandığı defterin kağıdının kalitesinde, yani hayatın en ince detayında hissediliyor. Bu dönem, küreselleşme ve dijitalleşme öncesindeki o dünyanın hem daha basit hem de birçok açıdan çok daha zorlu anılarını bize miras bırakıyor.
Ve bu miras bugünü anlamak için de bir anahtar sunuyor aslında. Bize büyük toplumsal değişimlerin sadece yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarıya, yani insanların gündelik hayat pratiklerinden, umutlarından, korkularından beslenerek de şekillendiğini hatırlatıyor.
Bölümü bitirirken bu kaynaklardan damıttığımız bir soruyu sana bırakmak istiyoruz. Kaynakta yetmişlerin yokluk içindeki çocuklarının bolluk içinde büyüyen günümüz çocuklarından daha yaratıcı olabileceği gibi bir ima var. Peki sence bugünün sınırsız dijital seçenekleri ve teknolojik imkanları arasında o dönemin yokluktan doğan yaratıcılığına eşdeğer bir şeyi nerede bulabiliriz ya da nasıl yeniden üretebiliriz?